Celeste'nin hayalet gemisi. Denizcilik tarihinin en büyüleyici ve ürkütücü gizemlerinden biri. 1872 yılında Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş olarak bulunan gemisinin hikayesidir. Bu olay, yüzyılı aşkın süredir hem araştırmacıların hem de meraklıların zihinlerini meşgul etmeye devam etmektedir. 7 Kasım 1872'de York'tan çıkarak Cenova, İtalya'ya alkol yüklü bir kargo ile gitmek üzere denize açıldı. Gemide kaptan, eşi, 2 yaşındaki kızları ve 7 kişilik deneyimli bir mürettebat bulunuyordu. Her şey normal görünüyordu ve gemi iyi bir seyir izliyordu. Gizemli keşif. Ancak yaklaşık bir ay sonra, 4 Aralık 1872'de Cebelitarık Boğazı açıklarında Dei Gratia adlı başka bir geminin mürettebatı Celeste'yi denizde sürüklenirken buldu. Geminin yelkenleri kısmen fora edilmiş. Ancak hiçbir mürettebat veya yolcuya rastlanmamıştı. İlk başta geminin terk edildiği düşünülse de, Dei Gratia mürettebatının gemiye çıkmasıyla gerçek gizem ortaya çıktı. Batmak üzere değildi. Gemideki kargo büyük ölçüde sağlamdı ve kıymetli alkol fıçıları yerindeydi. Bir can kurtaran sandalı eksikti. Bu da mürettebatın gemiyi terk ettiğini düşündürüyordu. Ancak bu terk edilişin nedeni tamamen belirsizdi. Geminin kayıt defteri son olarak 25 Kasım tarihli bir girişle bitiyordu ve herhangi bir tehlikeye işaret etmiyordu. Mutfakta hala sıcak bir kahve tabağı ve bir mürettebat üyesinin yatağında bırakılmış bir piposu bulunmuştu. Kaptanın kabininde değerli eşyaları, mücevherleri ve bir miktar nakit parası olduğu gibi duruyordu. Sanki insanlar ani bir kararla gemiden ayrılmış. Ancak bunu neden yaptıkları bilinmiyordu.